Arkadaşlar selamlar, yeni bir KeyDrop videosuyla daha karşınızdayım. Hala katılmadıysanız 60.000 TL değerinde 3 tane bıçak çekilişim var. Bu videonun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Sizler de tıklayıp katılabilirsiniz. Keydrop'ta FB kodumu kullanmayı unutmayın dostlar. Hem %10 bonus hem bedava 50 cent hem de çekilişime katılma hakkı veriyor. Şimdi beyler bakiyemiz yok. Envanterden item satacağız. Öyle kasa açacağız mecbur. Etkinlik kasalarını da çok beğenmiştik biliyorsunuz. Şunları şöyle zınk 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 sattım. Şunu da sattım. Bunlar envanterde durabilir. Skin Changer'ımıza bakalım. Bir tane Dragon Lore gelmiş ama umarım çeken olmaz. Bir sonraki ay çekmeyi deneyebiliriz. Ya gerçi oradan çekseler bile beyler her türlü bir daha gelebiliyor. Şimdi beyler hangi kasa savaşlarını yapacağıma karar vermedim. O yüzden rastgele açacağız. Bu yeni gelen kasaları zaten çok beğenmiştim ama ben bunun beyaz olanlarını da açmak istiyorum. Mesela 10 tane at kasasından açalım. Normalde biliyorsunuz şu pahalı olanlardan açıyorduk. Bir de ucuz olanların şansına bakmak istiyorum. Bakalım onlar da diğerleri gibi güzel mi? Hadi bakalım. Toplamda 127 dolar verdik. Kasanın içinde Dragon Lore var. Görmüş olduk bunu da. Bakalım bize buradan neyi uygun görecek kasamız derken ilk kasadan 77 dolara 24 dolar çektiler. İnanılmaz bir para bu arada. Hani düşündüğün zaman gerçekten fena para ediyor ha. İnanılmaz. 12 dolar kasa açıyorsunuz. 77 dolar item çıkıyor. Bayağı iyi. Yani 10 tane koyduk ama bu kasa savaşının galiba en pahalı itemlerinden bir tanesini çıkarttıkları için kazanmamız zor olacak. Neyse izleyelim abi, görelim. Hadi bakalım. Hop. Yine pahalı değil. Headshot 7 dolar. Bak bak bak. Biz kasanın aynı fiyatında bile bir tane item çıkartamadık. Adamlar coştu gitti. Şu anda en az 1,5 kat karları var. Hala da bir sürü kasa var. Aha 69 dolar çektik biz de ama hala 100 dolar fark var ya. Kasa mükemmel. Harbiden kasaya bayıldım. Bu yeni etkinlik kasasından bayağı bir item katlanabilir. Son iki kasa kaldı. Ah be, ah be Point Desire. 10 dolarlık olmasaydın belki bir nebze de olsa kazanabilirdik. Bir tane daha geldi, o da aynısı. Sağlık olsun beyler ama kasa savaşı inanılmaz katlattı bak. 127 dolar verdiler. 260 dolar kazandılar. İki katından bile fazla. Öyle bir kasa savaşından bahsediyorum. Bayağı iyi. Bu kasaları zaten benim yayınıma gelenler chatte görmüştü. Çok fazla önerenler de olmuştu. Biz dinlememiştik çok fazla ama harbiden bu videoda deneyeyim dedim. Bu kasalar bayağı iyi katlatıyormuş. Şimdi aynısının bir ucuz versiyonlarını açıyoruz tabii ki de. Bu sefer fil ve kale kasalarımız mevcut. Bakalım bu nasıl gidecek. Şimdi 3 dolar kasadan hep 1,5 dolar çektik. Fitlemedi yani. Buradan ne var? 5 dolar çektik. Fena değil. Hala 3 tane daha kasa var. 10-15 dolar çekersek tatlı olur. Dediğim anda 15 dolar çektik beyler. Çok iyi. Harbiden çok iyi. Baktığın zaman %50 neredeyse katlama şansım var bu kasadan. Şu an açılanlardan bahsediyorum. Devam ediyoruz. Son 3 dolarlık kasamız. O da bitti. Bayağı bir fark attık bu arada. Hani iki katı fark attık. Şimdi diğer kale kasamıza geçmiş bulunmaktayız. Neon Rider geldi karşıya ve bir anda öne geçtiler. İnanılmaz. Arap atı gibi sonradan açılıyor bu Zantares'le Groovy. Hadi abi. 2'de 0 yapmak istemiyorum. Bu savaşı kazanalım. Hop güm. Para eder mi? Etmez. 8, 2, 2, 1. Eyvah eyvah. Adamlar farkı gitgide açıyor.
Yenmeye geçin. Farkı kapatmamız lazım önce. Şimdi kasa ucuz olduğu için içinden çıkan itemler de biraz ucuz oluyor. Son kasadan da bu 5-7 gelmeseydi belki kazanırdık ama bak 175 dolar verdiler. Kişi başı 90 dolar, pardon 50 dolar verdiler. Kişi başı 90 dolar aldılar. Harbi çok güzel kasalar ya. Yani bunları koyacaksın kasa savaşına. Kasa savaşını kazanırsan zaten her türlü 2x kar ediyorsun. Bir de şu en ucuzunu deneyeceğim. Hani bundan da item çıkıyorsa eğer, bu da katlatıyorsa çok da bir söze gerek yok açıkçası. Bak toplamda 11 dolar veriyoruz. Bundan katlamak harbi çok zor olmalı. 10 tane kasa var. Neredeyse 1 dolar ediyor tanesi. Bakalım güzel itemler çıkacak mı? Bak 3 dolar çıktı ya. 75 cent miydi bu kasa hatırlamıyorum ama 3 dolar çıktı. 4 katı falan galiba. İzlemeye devam edelim. Queen's Gambit. Hadi bakalım. Bu şey galiba. Piyon galiba. Hop güm. Belki fake para ediyordur. 73 cent. Yani kasa parası çıktı. Bu arada biz de 4 dolarlık item çekmişiz. Hop. Evet, bu kasalarımız bitti. Şimdi 1,5 dolarlık kasadan devam ediyoruz. Bakalım buradan bir şeyler gelecek mi? Kötü bir açılım değildi bu arada ilk kasalar. 7 dolar. Yani 2 dolar fark var arada. Bence geçeriz ya. Tek bir iteme bakıyor var ya. 8.45'e 6.68. Hala 2 dolar fark. Güm. İşte bu kadar lan. Oğlum 1,5 dolar kasadan 10 dolar çektik ya. Gerçekten güzelmiş. Harbi bu etkinlik kasalarıyla iyi katlanıyor. Bak adamlar da pahalı bir şey çıkardı. Yani kasaya göre pahalı diyorum. Kasanın fiyatına göre. Ha, 11 dolar verdiğimiz kasa savaşından beyler kaç para kazandık? 17 dolar değil mi? Aynen öyle. Hatta 18 diyelim. 7 dolar kar. %60 %70 diyor. Yani bayağı iyi. 135 dolar bakiye kaldı. Yani bu videoda çok bakiyem olmadığı için en düşük kasaları açtım sizlere. O zaman 4'er tane koyalım şunlardan. Bakalım ne katlayacağız. Bu arada etkinlik puanlarını da unutmayın. Bu kasa savaşlarından etkinlik puanları da kazanıyorsunuz. Size çıkan puan karşı tarafa gitmiyor. Direkt bakiyenize ekleniyor. Toplam 12 kasamız var. Kasa savaşı 89 dolar. Eğer bunu da geçersek bu kasalar benim takdirimden geçti demektir. Hadi bakalım. Şu ana kadar pahalı bir item derken AWP Duality geldi 7 dolarlık. Hem de Minimal Wear. Güzel. Hop. Bir anda 10 dolarda biz çektik. Gayet iyi. Farkı kapadık tek bir itemle. Ne kadar fark var? Yani 1 dolar fark var aramızda. Ve hala açılacak bir 7 tane kasamız var. Bir 3 dolar da buradan geldi. Karşı tarafa bakıyorum. Güzel item yok. Öne de geçmişiz. Bu mekten de pahalıysa 10 numara 5 yıldız beyler. Hadi bakalım. Son 2 kale kasası kaldı. Hop. Buradan bir şey vuramadık. Hiç sıkıntı değil. Oğlum farkı kapattılar lan. 3 dolar 3 dolara çeke çeke farkı kapattılar bir anda. Şimdi zortlayabiliriz.
Ama çok iyi peylememiş bu arada ha. Toplama baktığım zaman harbiden iyi itemler çıkmamış bu kasa savaşından. Yani 90 dolar vermiştik. Şu an 58 doları geldi sadece. Hop 8 dolar, 6 dolar, ah be 21 dolarlık AK çıktı karşıya. Artık bizi zorlar bu kasa savaşı. Bir tane daha mı çıktı? Bu sefer 5 dolarlık çıktı. Yani çok katlayamadık bundan. Bu ne kadar? 7 dolar, 4 dolar, 6 dolar. Ha, 90 dolar verip 100 dolar kazandılar. Bu sefer şanslı gitmedi ama harbiden bu yeni kasaları ben çok beğendim. Sizler de Keydrop'ta FBB kodumu kullanmayı unutmayın dostlar. Çekilişin linkini açıklama kısmına koyuyorum. Tıklayıp katılmayı da unutmayın.